Bak, gecenin bu saatinde seni kim arıyor? Arayamaz. No'ya basıyorum. Bu tip şeylerden hiç hoşlanmam. Bir daha da aramasın. Sen niye ağlıyorsun lan? Hı? Niye ağlıyorsun Kamil?
Abi bu alkol benim damarlarımdaki hüznü gözyaşına dönüştürüyor. Ben ne yapayım abi?
Bak öyle yapma bak. Ben de duygularımı zapt edemiyorum Kamil. Alkol insanı duygusallaştırır derdi dayım. İçip içip hep ağlardı. Karıların yanında bizi böyle iyice tulumba tatlısına çevirdin ha.
Почему он плачет?
Onun ben amına koyayım.
Ne oldu? Tekin sana taciz mi yaptı?
Kamil bak haddini aşıyorsun. Yürü git.
Abi!
Yürü lan.
Abi!
Lan git.
Abi!
Kamil yürü lan.
Öpüyorum. Hey be! Tekin!
Zeki!
Hadi gel be! Alem delikanlı görsün, bir oynayalım.
Böyle delikanlı mı olur ya?
Gel be abi gel.
Yok ya şimdi bu, bu ortamda şimdi ayıp olmasın.
Gel be kırma hadi.
Hadi bakalım gidelim o zaman. Hadi. Ha, ben şöyle bir birkaç tane figür böyle bir tak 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 attığımda ben geliyorum. Hemen iki dakikaya buradayım. Hadi bak.
Gelecek gelecek hemen.
O zaman hadi bakalım.
Selihacım.
Öyle.
Gel baba gel.
Efendim. Öyle. Yaşar efendim.
Selihacım gülüm niye böyle yapıyorsun ama?
Asabi. Ben asabi değilim.
Kızım onların da durumu belli abim anlatmadı mı?
Ben asabi değilim.
Çocukların okulu dedi kız birinciliğe oynuyormuş.
Herif yüzsüz. Şerefsiz. Asabi değilim. Değilim. Herife bak ya. Yüzsüz. Adamsan çık karşıma adam gibi. Yaşar Efendi de ben bu borcumu ödemeyeceğim.
Selihacım. Baba ne yapıyorsun? Hadi kalk, hadi içeri girelim kalk.
Bana bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi sen gir.
Al bari al ceketimi vereyim al. Ah babam. Çok durma tamam mı? Zeliha. Babam. Babam. Baba. Baba. Of adam, of nereye gitti gecenin bacağım.
Bilseydim yani ödemeyeceğini borcunu yani hiç vermezdim. Bir de ben bu deyusu Kore Savaşı'nda kurtarmıştım. Keşke kurtarmasaymışım. Heh, böyle koltuğu da düşseydi başına orada onun. Ee, öyle şerefsiz olmaz. Hiç değilse şehit olurdu değil mi? Sinir etti beni. Sinir, sinir. Ne? Ne?
Sen <laughs> ne yaptın lan cüzdanı? Abi.
Ha?
Ya hem onlardan dayak yiyorum hem senden.
Bir dakika, bir dakika dur. Bizi ne hale soktun ya? Bizi ne hale soktun?
Ben mi soktu abi?
Ne? Yusuf oğlum, kalk git yerinde yat.
Ha, baba beş dakika daha be.
Ulan bir kere de baba sözü dinleyeyim be, bir kere. Üşüyor pezevenk, hala ı ı yatmayacağım. Be.
Lan. Lan oğlum nereden buldun lan sen bunu?
Abi yoksa abi vallahi rahmetli baba.
Lan bak korkutma beni Kamil. Bak ben böyle şeylerden çok korkuyorum. Ne rahmetli babamı lan?
Abi vallahi bak yemin ediyorum. Gece ben uyuyordum. Bir el geldi böyle dürttü beni. Sonra dedi kalk oğlum dedi. Yerine yat dedi. Ama rüyamda üşüyordum ya ben. Sonra üstümü örttü. Abi vallahi ben sana diyeyim. Bu ceket öteki, öteki taraftan abi. Vallahi kerametli.
Lan sus! Parayı çaldırdın, üstüne dayak yedik. Ne kerameti? Keramet bunun neresinden amına koyayım?
Cihan abi bir de buradan genel alayım abi, yeter bize.
Genel al genel. Detay bizde zaten. Şş, hadi tamam. Tamam yeter bu kadar, bekletmeyelim hadi.
Kim kuponu imzalıyorsa burada şanslı.